Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, yine aylardan Kasım diye bir şarkı da var arkadaşlar. Evet, Kasım yağmurlarımız başladı. Osmaniye'ye kış geldi. Osmaniye Akdeniz iklimi olduğu için arkadaşlar, sıcak iklim olduğu için yağmur yağarsa kış bizim için, güneş açarsa bahar. Yani kış aylarımız bizim böyle geçiyor. Sadece bir 15 gün ya da bilemediniz 20 gün bir aşırı soğuğumuz oluyor bizim. O yüzden de böyle çiçeklerimizi o aralar birazcık koruyoruz, kolluyoruz. Ve bu aralar bu soğuk serin havayı, böyle ılık havayı o kadar çok seviyor ki çiçeklerim, gördünüz mü? Bu arada ekran karanlık diye hiç şey yapmayın arkadaşlar. Hava yağışlı, yağmur yağıyor. Böyle susarsam biraz da o yağmur sesini belki de duyabilirsiniz. Hafif yağmur atıştırıyor. Evet, artık ağaç yaprakları sararmaya başladı. Osmaniye pek yaprak dökmez arkadaşlar. Sadece böyle bazı ağaçlar yaprak döker. Bazıları da yemyeşil kalır. Yani Osmaniye'miz sürekli yeşildir. Evet, gelelim şöyle çiçeklerimize. Bu aralar kuduruyorlar. Benim her tarafım şöyle telgrafçiçeği oldu arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Her tarafım telgrafçiçeği. Üst komşumun telgrafçiçeği var ve oradan rüzgar estikçe ya da çocuklar herhalde kırdıkça benim balkonuma düşüyor ve benim her tarafım telgrafçiçeği oldu. Evet, şöyle bakar mısınız şu güzelliğe? Bu aralar coştular. Bütün saksılarımı herhalde telgraf kaplayacak bu aralar. Evet, burada sakız sardunyamın dip kısmında da var. Burada var. Pervane çiçeğimin saksısının dip kısmını tamamen doldurdu ve harika da oldu, böyle büyüdü. Evet, Ceylangözü sardunyalarımız maşallahı var. Yine harika güzel çiçekler olacak. İnşallah ben de bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, pervane çiçeğimiz daha açıyor, böyle bol bol açıyor. Maşallah en cefakar çiçeklerimizden bir tanesi kendileri. Böyle yaz boyu açtığı yetmiyor gibi böyle bahar aylarında bizimle beraber paylaşıyor. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Bunu her türlüsünü seviyorum. İnşallah gelecek yıla farklı renklerini de ekmek istiyorum aslında balkonumda. Düşünsenize böyle sadece pembe değil de pembe, beyaz, kırmızı, hatta şöyle bordo renkleri var. Harika, güzel renkleri de böyle renk cümbüş olaraktan yapabilirim aslında balkonumu. Evet. Şöyle şurada ateş çiçeğim. Bu yeğenimin hediyesiydi. Daha hala çiçeğini veriyor gördüğünüz gibi. Ve burada da Camgüzeli var arkadaşlar. Camgüzeli hemen aloe veramın yan tarafında böyle. Çok da güzel açtı. Aloe veram bir tane değil arkadaşlar. 4-5 saksı. Evet, burada atlas çiçeğim.
Gördüğünüz gibi atlas çiçeğimde maşallahı var. Aldı başını gidiyor. Gecekraliçesi diye de geçiyor bir diğer ismi arkadaşlar. Atlas kaktüsü, atlas çiçeği ve gecekraliçesi. Çünkü geceleri açtığı için. Evet. Ceylangözüsardunya. Bu arada kalonşolarımız arkadaşlar. Şöyle görünce hemen hatırlatayım. Kalonşolarımız artık tomurcuk veriyor. Takipçimin biri kalonşolar neden bitlenir, yaprak bitleri neden olur, Gülay Hanım nasıl mücadele ederiz diye bir yorum yazmış. Bir gün öyle bir video paylaşırsan sevinirim demiş. Tabii ki canım benim, mutlaka paylaşırım. Daha önce geriye dönük videolarımda aslında paylaştım ama yine de paylaşırım arkadaşım. Yeter ki isteyin. Böyle merak ettiğiniz herhangi bir çiçek bakımı olsun, böyle çiçek hastalıkları olsun. Video, özel video isterseniz sizin adınızı geçirerekten tabii ki arkadaşım ben videolar çeker yayınlarım. Evet, glaksonyalarımız artık dinlenme dönemine geçiyor. Ve mor yoncamız hala güzelliği üzerinde. Ve şurada cam güzelim yine çiçeğini açıyor. Tabi bunlar da glaksonya ve siningiya yaprakları arkadaşlar. Evet, her tarafım telgraf dedim ya, burada da var telgraf. Ve burada pervane çiçeğimin dip kısmında da var telgraf arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şurada şöyle kendileri minik, daha yeni düşmüş. O da orada tutar artık, büyür. Ve burada sakız sardunyamın dip kısmında var. Ceylan gözünün arkasında kalıyor. Ve burada pervane çiçeğimin dip kısmında var. Tamamen aldı ve yan saksılara artık gitmeye başladı. Ve hemen şurada göstereyim. Evet, burada dolabımın üzerinde arkadaşlar. Bu da kendiliğinden çıkma arkadaşlar. Ben dikmedim. Balkonumda bu açık taraftaydı daha önce. Ben de aldım buraya, dolabın üzerine koydum. Küçücüktü ve bu tarafı o kadar sevdi ki aldı başını gidiyor. Dur bakalım, aşağılara doğru sarkmaya başladı arkadaşlar. Mor telgraf. Evet, her tarafımız telgraf oluyor bu aralar. Allah sonuna hayır etsin. Kışın bu kadar çiçeği nerede bakacaksınız Gülay Hanım diyenler de var. Rabbim büyük ya. İnşallah muhafaza ederiz. Evet, burada da olmuş, bayağı büyüyor. Aldı başını gidiyor.
Evet, paskalyalarımız artık gördüğünüz gibi bir tane bir saksıyı kuruttum ben arkadaşlar ama şöyle ondaki kalanları böyle saksıya diktim ya, bu birkaç tanesini kurtardım. İnşallah bu da yeni yeni yapraklar çıkarıyor. İnşallah daha güzel açacak. Şöyle biraz daha yerini, tomurcuklama mevsimi biraz daha yerini genişletirim. Çünkü burada çiçekler hepsi neredeyse birbirine girmek üzere. Evet, aşk merdivenimiz. Ve burada da kılçık atlasımız. Bu da aldı başını gidiyor. Kışın nasıl muhafaza edeceğim ben seni? Şöyle bakar mısınız? Şu uzayıp gidiyor. Daha nereye kadar gidecek bilmiyorum. İnşallah daha çiçeğini görmedim. Çiçeğini de görmek nasip olur. İnşallah. Evet, yerini sevdi. Sarkaç bir saksıda ve yeri böyle geniş olunca arkadaşlar, serbest olunca aldı başını gidiyor, bakalım nereye kadar gidecek. Evet. Bu iki prensesimizi yukarıya astık. Yerleri gayet de güzel. Buradaki aşağıdaki çiçeklerimden şanslı bunlar. İnşallah çiçeğini de görür görmez sizinle paylaşırım. Ya daha önce geriye dönük videolarımda bakımlarını anlattım arkadaşlar. Ama inşallah siz de izler, takip eder ve ücretsiz kanalıma abone olursunuz ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Yeni gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Tabii daha önceki takipçilerim, düzenli takipçilerim. Ay, şurada ses oldu. Kusura bakmayın. Fıstık başlarına gitti. Fıstık topladım. Burada çapam vardı benim. Çapaya ayağım değdi arkadaşlar. Kusura bakmayın ses için. Evet. Fıstık topladık tarladan. Osmaniye fıstığıyla meşhur. O yüzden biraz topladık kışlık kavurmamızı, hatta fıstık haşlaması. Arkadaşlar bunu çoğu yerde, çoğu yörelerde bilmiyorlar fıstık haşlamasını. Fıstık haşlaması taze fıstıktan oluyor ve harika da güzel oluyor. Osmaniye'nin meşhur fıstık haşlaması. Geriye dönük videolarımda aslında yapmıştım ben. Oradan da takip edip izleyebilirsiniz. Taze fıstık bulabilirsiniz eğer başka yerde bulunmuyor pek ama kuru çiğ fıstıktan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece biraz fazla haşlamanız gerekiyor. Uçlarını hafif kabuklarını çıtlatırsınız ve içine suyun tuz atarsınız. Üzerini kaplayacak şekilde su koyup bir düdüklüde haşlayabilirsiniz. Hafif tuzlu, o su içine giriyor tuzlu su ve haşlanmış fıstık harika oluyor. Bence tavsiye ederim. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, pervane çiçeğimiz de tohum oluyor. Tohumlarını ben pek gözetmiyorum arkadaşlar. Dikkat etmiyorum. Çünkü onlar bir bakıyor bugün yeşil. Şöyle. Bir bakıyor yarın sarı, hemen çıtlatmış. Tohumlarını etrafa saçmış.
O yüzden baya bir erken alsan tohumlar olgunlaşmıyor, çıkmaz. Geç kaldığın zaman da ucu açılmış oluyor, bakıyorum. Yetişemiyorum. O yüzden baya bir dikkat ve baya bir pür dikkat takip etmen gerekiyor yani. Evet, Instagram hesabımdan ve TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sabah sabah şöyle çıktık dışarıya. Yağmurun o mis gibi o havasını, o kokusunu koklayaraktan güzel bir video çekeyim istedim size. Aslında bu çiçeklerimin daha önce bakımlarını paylaştım ben. Ama şöyle videomda şöyle balkonumun son halini size göstereyim istedim. Telgraf çiçeğimiz zaten aldı başını gitti. Bu aralar o kadar güzel oldu ki çiçeklerimiz kendilerini toparladılar. Çünkü yaz aylarında dinlenme dönemleriydi. Çok sıcak, nem ve tabii su ne kadar bol sulasak da su ihtiyaçlarına doymuyorlardı. Sadece ölmemek için mücadele ediyorlar. Daha doğrusu onu söyleyeyim. Ama şimdi çok güzel oldular. Sularını gayet de güzel alıyorlar. Havası tam istedikleri iklim. Ne sıcak ne soğuk arası. Ilık iklim. Evet arkadaşlar, fazla değerli vaktinizi almayayım. Gördüğünüz gibi harika da güzel böyle çiçeklerimi size şu anda gösterdim. Daha önce balkonumda bol bol böyle çiçek videoları paylaştım ama şu sabah sabah dedim, yağmur yağarken de güneş yokken, gözümüzü güneş almazken, bazen karanlık düşüyor, bazen şey düşüyor, nasıl diyeyim, güneş parlak düşürüyor. O yüzden güzel video olmuyor. Bu havalarda güzel video oluyor aslında. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. En güzel terapi çiçek terapisi ve bence hiç çiçeği olmayan bir arkadaşıma da hep tavsiye ederim. Şöyle bir tane olsun ya da iki tane olsun, mutlaka çiçeğiniz olsun. Çünkü onların böyle yaprak çıkarmasını, tomurcuk çıkarmasını, yeni filiz çıkarmasını görünce gerçekten mutlu oluyor insan arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi dememin sebebi de zaten bu. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hep mutlu kalın inşallah.